Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Mi'den gelen sürpriz Sen Çal Kapımı dizi sonluğunda muhteşem bir görüntünü sizler için paylaşmak istedik. Gördüğünüz gibi dizimizin 15. bölümünden olan ve muhteşem bir sonlukla bittiği görüntülenen güzel sahnemizden olan Hande Erçel araba sürüyor ve Kerem Bürsin'le beraber yanında giderken çok eğlenceli ve çok müthiş, heyecan dolu bir bölüm artık geride bıraktık ve bölümden olan kareleri ise sizler için paylaşmaktayız. Gördüğünüz gibi Hande Erçel araba sürüyor ve araba kullanırken de çok heyecanlı ve yanında diğer arkadaşlarıyla birlikte çok güzel bir video paylaşmış. Ben de sizler için videodan olan muhteşem kareleri sizler için paylaştım. Evet arkadaşlar, dizimiz muhteşem ve süper.